Nereye?
Ha ben girmiyorum.
Ne işin var burada?
Burası neresi ki?
Lut Gölü'nün kıyısındasın.
Nedir bu karmaşa? Sonunda ne olacak?
Sonunda Nur Ehrimen'e galip gelecek.
Her kim doğru olan cevabı verip doğru sözü söylerse gerçeğin gösterisine davetli sayılacak ve alnına hattı saadet çekilecek.
Ey ulu Keykubat! Senin Minşar Kalesi'ndeki hapislikten kurtuluş vaktin erişti. Namın cihanı tutacak. İki derya üzere kuzeyde ve güneyde sancağın dalgalanacak.
Hekim başını kaldırın! Mahşerdeymiş gibi uyansın! Hangi kabus benzer bu habis karanlık geceye? Kim bu aramızdaki hain?
Ne yaptım ben?
Sultanım! Sultanım!
Vasiyetim var! Cemalettin Kamyar'ı çağırtın gelsin! Saadettin köpek nerede?
Allah Allah. Öyle mi dedik? Öyle mi dedik diyor ya? Öyle mi dedik diyor ya? Öyle dedik. Öyle dedikse bizim bu dağ başında ne işimiz var?
Abi kamyon bozuldu ya.
Aa evet, kamyon bozuldu değil mi ya?
Konserveyi koyan açacaksın da koymuştur ha.
Al sana al, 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 açacak, al açacak. Köye mi gidiyoruz ağam?
He, köye gidiyoruz. İstersen sen de geliver. Hem de Recep'i de kontrol edersin le.
Ederim. E,
Bebeğim, ormanın eteğinde bir köy düşün. İçinden pırıl pırıl bir dere akıyor. Orada öğrenciler ellerinde çiçeklerle karşılayacaklar bizi. Köylüler her gün taze süt yumurta getirecekler.
Küçük kara balık. Küçük kara balık. Hu hu. Beni duymuyor musun?
Uf, evet duyuyorum.
Hey şuna bakın. <laughs> Ne tuhaf bir yaratık.
Nerem tuhafmış benim? Hiç balık görmediniz mi siz? Benim adım Küçük Kara Balık. Siz de adınızı söyleyin, tanışalım.
Yaşasın Pati Kardeşliği. Yaşasın Pati Kardeşliği.
Pati ver. İki kere iki. Hav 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 hav. Aferin.